Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizinle logaritmada çıkmış sorulara bakacağız arkadaşlar. iki bin altıdan iki bin on dokuza kadar arkadaşlar sorular hazırladım ama yirmi sekiz tane soru var. Hepsini arkadaşlar iki video yapmayı düşünüyorum. Bu dersimizde on dört tane soru, diğer dersimizde de yine geri kalan on dört soruyu çözüp sizi logaritmadan kurtaracağım arkadaşlar. Gerektiği yerde ben kuralları zaten sizinle paylaşacağım. Evet, başlıyoruz. Şimdi fonksiyonun tersini sormuş ya arkadaşlar. Hatırlarsanız zaten üstel fonksiyonun tersi logaritmaydı. Logaritmanın tersi üstel fonksiyonda arkadaşlar, hatırlarsınız. Peki normal klasik anlamda bir fonksiyonun tersini elde etmeye çalışırken biz ne yapıyoruz? Fonksiyonu y'ye eşitliyoruz ve oradan x'i çekmeye çalışıyoruz. Yani olay şu aslında, bakın. Logaritma üç tabanında üç x artı bir eşittir y diyorum arkadaşlarım. Ve şöyle üç üzeri y eşittir üç x artı bir oldu. Hadi biri gönder. Gönderdim kardeşim, sevgili dostum. Ve aa, pardon üç x olacaktı. Düzeltelim arkadaşlar. üç çarpı x. Evet. Her tarafı üçe bölsek şöyle. Amaç ne? X'e ulaşmak ilk etapta. Hadi gelin x'i üç üzeri y eksi bir bölü üç yazın. Arkadaşlar biz x'i yalnız bıraktıktan sonra y yerine x yazdığımızda fonksiyonun tersini elde etmiş olacağız. Yani mesele şu: üç üzeri x eksi bir bölü üç oldu diyoruz arkadaşlar. Ve hemen pat diye geçtik. Evet. iki bin on yedide çıkan bir soru arkadaşlar. Bu soru çok çok basit. Eminim ki logaritmanın tanımını anlayan bütün öğrenci kardeşlerim bunu çok kolay yapar. Hemen yapalım. Bakın en dıştan başlıyorsunuz. iki üzeri iki ile başlıyorsunuz. Yani şöyle bir şey oluyor. Bakın logaritma üç tabanında beş x artı altı eşittir ikinin karesi. Bakın ikinin karesi. Yani burası dört. Devam edelim. Logaritma E, hatta şöyle beş x artı altı eşit üç üzeri dört yapalım arkadaşlar. Olur mu? Oldu. beş x burası seksen bir eksi altı. beş x eşittir yetmiş beş. Yine o muhteşem sadeleştirme anları var arkadaşlar. X buradan on beş bulunur. Nasıl? Basitti değil mi? Bence de çok basitti. Gelelim diğer sorumuza. iki bin sekizde çıkan bir soru arkadaşlar. Şimdi biz dört tabanda dokuzu şöyle düşünebiliriz. Başta onu yazalım. ikinin karesi, üçün karesi. Hatırlarsanız şunlar başa geçebiliyordu. Yani şu iki olduğu gibi şu iki de bir bölü iki diye gelir. Devam edelim sorumuza. Logaritma iki tabanında a eksi üç küçüktür dört. Peki şunları başa aldım. Şöyle bir şey oldu bakın. iki bölü iki çarpı logaritma iki tabanında üç. Süper. Ve a eksi üç küçük dört. Bu zaten bir yaptı. Arkadaşlar ben size şurada bir tane kural hatırlatayım. Logaritmada a tabanında x artı a tabanında y a tabanında x çarpı y'dir. Böyle bir neyimiz var arkadaşlar? Kuralımız var. Süper. O halde şuna bakın, bu zaten birdi. iki tabanında üç, iki tabanında a eksi üç. Ben o halde şu kural gereği üç çarpı a eksi üç yazarım değil mi? Küçüktür dört. Süper oldu. Peki arkadaşlar bu eşitsizliklerde önemli bir husus vardı. Onu da size hatırlatayım şöyle. Eğer logaritma a tabanda x mesela misal küçük diyelim ki b'dir. Hiç önemli değil. Eğer a arkadaşlar birden büyükse birden büyükse yön değişmesi olmazdı. Bakın şöyle olurdu değil mi? Ama birden küçükse eşitsizlik yön değiştirecek değerli arkadaşlar. ikiye baktınız. iki şu anda birden büyük. O halde yön değişmeyecek. üç tane a eksi dokuz küçüktür iki üzeri dört. üç a on altı dokuz ne oldu kardeşim? yirmi beş oldu değil mi? He, ne olacak peki? A yirmi beş bölü üçten küçük. Bu yetmiyor arkadaşlar. Bir de logaritmanın tanımlı olma şartında şunu senin bilmen gerekiyor. Biliyorsun logaritmada taban da üstte negatif olamaz. Hatırlarsınız. O zaman üçten büyük yirmi beş bölü üçten ne oldu kardeşim? Küçük oldu. Süper. O halde şöyle yapalım mı?
Ee, üç küçük a küçük yirmi beş bölü üç. Hadi gelin bunları sayalım şimdi. Ee, şurada bir yerde yazalım onları arkadaşlar. dört gelir değil mi? beş olur. altı olur. Peki yirmi beş bölü üç kaç? sekiz virgül bir şey. yedi olur ve sekiz olur. Yani A'nın beş tane tam sayı değeri vardır diyoruz arkadaşlar. Gelelim bir grafik sorusuna. Bazı öğrenci arkadaşların grafiklere karşı bir alerjisi var. Arkadaşlar korkmayın. Grafikler basit ve güzeldir gerçekten. Sadece noktaları işaretle yerine yerleştirme işini doğru yap. Evet. Mesela buna birazdan geleceğiz ama bize demiş ki biz bir bölü üç yazınca x yerine sonuç bire eşit olmuş. İyi. Yani şöyle bir şey mi? bir bölü, bakın şurada yazıyorum, bir eşit logaritma a tabanında ne oldu kardeşim? bir bölü üç. Peki burada a ne oldu? bir bölü üç oldu. Yani sizin fonksiyonunuz fx'iniz logaritma bir bölü üç tabanında neymiş kardeşim? X'miş. Hadi gel şunu inceleyelim. F bir bölü yirmi yedi ifadesine bakalım başta. İlk başta içeridekini halledeceğim. Bunu yazınca bir bölü üç tabanında bir bölü yirmi yedi. E, e bir bölü yirmi yedi vallah tanıdıktır. Nedir peki? bir bölü üçün küpüdür ve ve şuradaki üçü başa alırsanız arkadaşlar burası direkt üç oldu. Yani siz şurayı üç buldunuz. O halde siz neye dönüştüreceksiniz? F üçe. Bize şimdi F üç lazım. Fonksiyon biliniyor, biliniyor. Tamam. Logaritma bir bölü üç tabanında üç yazacağım. Peki bu bir bölü üçü biz aslında çaktırmadan aramızda kalsın, üç üzeri eksi bir gibi yapsak ve onu da şöyle yapsak eksi logaritma üç tabanda üç, yani şu eksi biri başa alıyorum ya. Velhasılı kelam çok zamanınızı almadan eksi biri yapıştırıyorum ve geçiyorum değerli dostum. Gelelim yine güzel bir soruya. Ee, iki bin onda çıkan bir soru arkadaşlar. Biz şimdi logaritma beş tabanda on beşi sormuşuz ya. üç tabanda beş a ise bunu ben şöyle bir parçalama işine dönüştürüyorum. Bakın böyle. Peki beş tabanda beş bir kural vardı. A tabanda A bir, unutmayın şu. Logaritma A tabanda A bir. Süper. Peki bir artı değil mi? beş tabanda on beşi açıyorum. Bakın. Bu beş tabanda üç. Ben soruda üç tabanda beşi görüyorum. Ve bir kural daha. Arkadaşlar eğer A tabanında B x ise kural, B tabanında A bize bir bölü x'i veriyor. O halde bu soruda eğer üç tabanında beş A ise beş tabanda üç bir bölü A oldu kardeşim. Hadi gel bunu düzenle. A artı bir bölü A bulunur diyoruz. Bence gayet basit bir soruydu. Kuralları biliyorsanız hemen pat diye yapıştıracağız. Bu da güzel bir soru. Bir tane kuralımızı arkadaşlar size tekrardan söyleyelim. Şimdi logaritma mesela A tabanında B bir bölü logaritma B tabanda. Yani e, taban ve üst yer değiştirince çarpmaya göre tersi oluşuyor arkadaşlar. O halde ben bunu logaritma altı tabanda iki artı logaritma altı tabanda üç diye ne yaptım? Takla attırdım, dönüştürdüm. Peki tabanları aynı oldu mu? Oldu. E tabanları aynı ise toplama bize çarpmayı vermeyecek miydi? Hatırlayın. altı tabanında altı ve eşit ne oldu? biri işaretle geç diyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi yine bir eşitsizlik sorusu. Burada dikkat etmeniz gereken iki şey var. bir. X eksi beş negatif olamaz. Sıfırdan büyük olmalı. İkinci bilmen gereken ikinin birden büyük olması. Bu önemli. Birden küçükse ayrı. Yani sıfırla bir arasıysa ayrı. Birden büyükse ayrı. Birden büyükse ne özelliği vardı? Eşitsizlik yön değiştirmiyordu. Yani şurada siz şöyle bir açtınız bunu. Bakın birinci aşama bu olsun. bir, x eksi beş ve dört. Hadi beşi gönder. altı, x ve dokuz. Şimdi normalde bu yetmiyor normalde. X eksi beşin ikinci madde bunun sıfırdan büyük olması lazım. Fakat bakıyorum ki benim bulduğum aralık zaten beşten büyük ya arkadaşlar. Dolayısıyla ekstra bir iş yapmamız gerekmiyor. O halde altı, yedi, sekiz ve dokuz yani dört tane tam sayı değerimiz vardır sevgili dostum. Gelelim dört işlemle ilgili bir soru. Yani logaritmada dört işlem nasıl yapılır? Arkadaşlar e, hemen size bir hatırlatmada bulunacağım. Şimdi toplama biliyorsunuz çarpmaya dönüşüyor aynı tabanda. E çıkarma neye dönüşüyordu? Aynı tabanda bölmeye. Burada bakın şunu şöyle açacağım. Dikkatle izle. B tabanında B kare eksi logaritma B tabanında C kök A. İyi bakın. Oldu mu? Bakın bölme işlemi olmuş aynı tabanda ben çıkarmaya dönüştürdüm. Ve bu zaten direkt iki oldu şu. ikiyi şöyle bir başa alsanız iki tane B tabanında B zaten bir ya, iki kere bir iki yaptı. Peki şuna baktık.
Parantez yazalım. Arkadaşlar bu da çarpmaya, ben bunu müsaadenizle toplamaya dönüştüreceğim. Hatta kök a'yı da müsaadenizle şöyle arkadaşlar, logaritmada köklü sayı gördüğünüz her yerde arkadaşlar muhakkak surette üslü biçimini yazınız. Peki devam. İçeride b tabanında c, şu bir bölü iki başa geliyor. Onu biliyorsunuz. Çok güzel. Bunlar burada dursun. Bakalım elimizde neler var. Arkadaşlar B tabanda A var. Aslında bu direkt iki. Niye? A tabanda B bir bölü iki ise B tabanda A zaten ne oldu? Ters döndü, iki oldu. Peki B tabanında C'yi bulma şansım var mı acaba? Onun için ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Tabanın B olması için şurada ben bir değişiklik yapacağım. Yani şöyle şuradan logaritma B tabanında A ne oldu biliyor musunuz? iki V V V V şunu çarparsanız şöyle, yani bakın çarparsanız logaritma A tabanında C çarpı logaritma B tabanında A eşittir altı. Bak tak tak neye dönüştü biliyor musunuz? Logaritma B tabanında C altıymış kardeşim. Getir yaz. Bakın altı artı ne oldu? bir. iki eksi yedi ve cevabımız eksi beş olmalı diyoruz. Harika. Gelelim yine güzel bir soru tipi. Gitgide biraz yakışıklı olmaya başladı. Bunu hatırlarsınız arkadaşlar. X kare artı iki x artı birin tam kare olduğunu biliyorsunuz. Yani logaritma dokuzu da isterseniz yazarken zaman kaybı olmasın diye üçün karesi yapın. Bu da bu şekilde olur arkadaşlar. Ve şu iki, şu iki, iki bölü iki diye başa geçti. O bir oldu. Onu yazmayacağım. Elimizde şunlar kaldı bakın. Evet, harika. Peki x artı bir üç üzeri t mi kardeşim? Bence evet. Peki x'imiz üç üzeri t eksi bir mi? Tabii ki hocam. Bitti. Yalnız A ve B'yi karıştırma. Cevap A'dır. B'de bakın eksi bir t'nin arkadaşlar yanında yazılmış. Facia olur değil mi? Buna bakalım. Güzel bir soru tipi daha. Gençler bu dördü ikiye benzetelim. Yani ilk aşama şöyle olsun. Logaritma, şuna şimdilik bir müdahalede bulunmayacağız. dört sayısı yerine ikinin karesi ve x kare. Tekrar bakın şunlar başa geçse, bu arada bu ikiymiş. Şuradan devam ediyorum. Logaritma iki tabanında üç x artı iki bölü iki gelecek. bir olduğu için yazmayacağım.
Ve logaritma iki tabanında üç x çarpı x. He, evet. Burası ne oldu biliyor musunuz? üç x kare eşittir ikinin karesi yani dört. Peki kardeş hadi şöyle bir ok çıkartalım. Değişiklik olsun. X kare eşittir dört bölü üç ise her tarafın zıkkımın kökünü al ve x'i bul. Bana ne? dört iki diye çıkar. Bu zavallı çıkamadı ve eşlenik ifadeyi anlatmıştık size. Paydayı kökten kurtarma operasyonu yani kök üç ile genişletme bu soru için tabii ki. Evet gelelim ee, üslü sayılarla ilgili, daha doğrusu x'i ve y'yi çekme ile ilgili bir soru tipi daha. Arkadaşlarım şimdi soruda tabii ln demiş ama ben en son ln'i düşüneceğim. İlk başta logaritma biçimini düşünüyorum. Yani şöyle mi? Mesela ben buradan x'i yalnız bıraksam logaritma iki tabanında bir bölü beş, vallah öyledir. Y'ye bakalım. Logaritma arkadaşlar üç tabanında bir bölü dört oldu. Problem var mı kardeş? Kesinlikle yok. Peki bir adım daha öteye taşıyalım mı? Yani şöyle yapalım mı? Şunu mesela beş üzeri eksi bir yapalım. Yani eksi log iki tabanda beş olsun. Eksi nereden çıktı? Şu eksi biri başa aldım. Süper. Peki burada üç tabanında dört üzeri eksi bir. Yani eksi log üç tabanda dört çıktı mı? Süper oldu. Hatta aramızda kalsın bir şey daha yapalım mı? Şunu ikinin karesi ve en son, yani zor bir şeyden bahsetmiyorum arkadaşlar. Parçalama işinden bahsediyorum. Tamamen özellikle alakalı bir şey. Şimdi şu x, şu da y. Bunların çarpımını aşağıda yapalım. X çarpı y. Eksi log iki tabanında beş çarpı, değil mi? Eksi iki log üç tabanında iki. Evet. Aslında arkadaşlar bu ikiyi buraya almaktan vazgeçsek sanki daha hayırlı bir iş yapmış olacağız. Şunu tekrar şurada yazdım arkadaşlar. Daha güzel olsun. Şıklara bakınca şimdi gördüm. Eksi eksi artı oldu. Ve şuna dönüştü arkadaşlar. Bakın. İyi bakın. Değil mi? ikiyi buraya aldım ya. Peki. Peki. Ee, iki alsak. Ha yok. Vazgeçtim arkadaşlar. Matematik cinayeti işlendi. Şöyle yapalım mı? Müsaadenizle. Neden? Arkadaşlar bunların gitmesi gerekecek. Tak tak olması gerekecek. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? iki log, bakın ne çıktı? iki log üç tabanında beş çıktı. E hocam vallahi şıklarda yok. Haklısın kardeşim. Çünkü bir aşama daha var. ikiyi beşin kuvvetine getir. Okları buraya yaz. Şöyle oldu. Bakın logaritma üç tabanında yirmi beşe eşit. Niye? ikiyi bakın buraya aldım. E hocam yine şıklarda yok. Kardeşim ne kadar sabırsız bir vatan evladısın. Bunu ln'e çevir. Bitti. Bu kadar. Logaritma hani taban değiştirme vardı ya. Her iki tabanda e yazarsanız mesela kafanızı karıştırmak istemiyorum. üç tabanda yirmi beşi ln yirmi beş bölü ln üç diye yazarsınız. Olay biter. Her zaman yazabilir misiniz? Elbette ki yazabilirsiniz arkadaşlar. Taban değiştirme özelliğiyle ilgili. Tamam. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Ne olmuş ne bitmiş. Şuradan devam edeyim isterseniz. Bakın en dışarıdan başlıyorsunuz ya. sekiz üzeri eksi iki bölü üç eşit şu zımbırtı. Logaritma çaktırmadan bunu da üçün karesi yapalım. Ve az önce bir şey söyledik ya. Kardeşim dedik. Mümkünse köklü sayıları üslü halde yaz değil mi? Evet. Peki bu ikinin küpü zaten. Peki ben bu ikiyi bir bölü iki diye alsam, şu bir bölü iki de bir bölü iki diye gelse, bence dehşetül vahşet bir şey çıktı. Şu tak tak oldu. iki üzeri eksi iki kaçmış arkadaşlar? bir bölü dört. Aa, burada da bir bölü dört çıktı. Süper. Tabii logaritmayı unuttuk. Ee, arkadaşlar şunu siliyorum müsaadenizle. üç tabanında x artı bir oldu. Hadi gel şunları götür. Ne kaldı elimizde? Buradan devam edelim. bir eşit logaritma üç tabanında x artı bir, üç üzeri bir değil mi? X artı bir yaşasın, x eşit iki oldu diyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir husus inşallah yoktur. Evet, çözümlere devam edelim. Arkadaşlar şuna bakalım bir. Şimdi iki bin on üçte çıkan bir soru. Yani öğrenci arkadaşlar biraz belki zorlanmış olabilir. Ee, biraz işlem kalabalığı olan bir soru arkadaşlar ama birazdan çözümü görünce e, çok zorlanmayacağınızı anlayacaksınız. Şimdi G f'in tersinde A ln iki bize arkadaşlar vermişler. Şimdi normalde şu ifade şudur değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle tabii. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? F'in tersinde A'yı isterseniz nerede yazacağız? G'de bir yazalım isterseniz. G'de yazalım. Yani şöyle bir yerde yazalım. Şuradan yazmaya başlayalım. Şurada G f'in tersinde A Bakın ne oluyor? Logaritma on tabanında arkadaşlar f'in tersinde a eşittir ln ikiymiş. Ne yaptım? X yerine f'in tersinde a yazdım. Fonksiyonlardan hatırlayın bunu. Peki burada acaba f'in tersinde a on üzeri ln iki olur mu kardeşim? Oldu. Bence oldu. Peki f'in tersinde a on üzeri ln iki ise fonksiyonlarda şöyle bir kural vardı hatırlarsınız. F'in tersinde y x ise fx y oluyordu, hatırladınız mı? O halde ben şurada f on üzeri ln iki a diyebilir miyim? Tabii ki diyebiliriz. Peki fx'te şimdi x yerine on üzeri ln iki yazarsam şurada şuna dönüşür mü? Eksi log iki tabanında on üzeri ln iki eşittir a. Vallahi hocam bu gidişat nereye gidiyor? Hiç şıklara benzer bir şey yok. Arkadaşlar ln iki tutturduk, sakin ol. Birazdan o da gidecek gerçi. Ln ikiyi başa aldım. Bakın şöyle. Logaritma iki tabanında on eşit a. Peki burada logaritma var. Şıklarda ln'li ifadeler var. Taban değiştirmeyi kullanıyorum. Bakın şöyle. Eksiye dokunma. Şunu ben ln on bölü ln iki yazdım. Bak ne güzel oldu değil mi? Ve eksi ln on eşittir a ise isterseniz eksi biri getirin onun kuvvetine yazın. Ve yaşasın şıklarda varmış. Ln bir bölü on eşittir a. Ve evet arkadaşlar son sorumuza bakacağız. Dediğim gibi bunun devamını zaten çekeceğim arkadaşlar. on beşten yirmi sekize kadar olan geri kalan on dört soruyu da size inşallah çözeceğim. Evet buna bakalım. Şimdi bu sorularda değişken değiştirme metodunu kullanmanız lazım. Yani şöyle üç üzeri <clears throat> x'e ben birazdan bir a diyeceğim. Ara sıra vulu vulu diyorum, idare edin. Ondan önce isterseniz bunu bir açalım mı? Yani şöyle dokuz üzeri x çarpı dokuz, üç üzeri x çarpı üç eksi altı eşit sıfır. Bu üç üzeri x'e a dediniz ya, bu a kare ise dokuz a kare olmaz mı? dokuz a kare artı üç a eksi altı eşit sıfır. Biraz daha güzelleştirmek adına her tarafı üçe bölsem a kare üç a kare artı a böyle sanki daha yakışıklı oldu. Buna üç a a, buna da ikiye bir değil mi? Sağladı mı? Tabii ki sağlamadı.
Şimdi oldu mu? Oldu. Çapraz çarp topla ortayı veriyor. Hani siz çarpanları ayırmada bayağı soru çözmüştünüz ya. beş yüz tane falan çözmüştünüz. Bunu çok rahat yaparsınız. Peki burada üç a eksi iki a artı bir eşit sıfır. Buradan ben a'yı iki bölü üç buldum. A'yı eksi bir buldum. Neye a demiştim? üç üzeri x. Hemen şurada şunu bir kere gönder. üç üzeri x eksi bir olamaz. Üslü ifade çünkü sonu negatif olamaz. O halde ne kaldı elimizde? üç üzeri x iki bölü x. Peki x yalnız kalsa logaritma üç tabanında iki bölü üç mü? Evet. Peki bunu ben acaba şöyle yazsam olur mu? Logaritma iki, üç tabanında iki. Hatta bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şimdilik yazalım ama şöyle düşündük. Bu da ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında buradan şunu yapabilirdik. Ln iki eksi ln üç bölü ln üç yazabilirdik aslında. Aynı şey değil mi? Taban değiştirme yöntemiyle bunu yaparsınız. Logaritma üç arkadaşlar bakın. Ne oldu şimdi? üç tabanda iki eksi üç tabanda üçü yazdınız ya değerli arkadaşlar. O zaman bunu ne yaptınız? Bakın ln iki bölü ln üç eksi ln üç bölü ln üç. O zaman neye dönüşecek? Buna dönüşecek arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.